Sen de benden vazgeçtin ha?
Yamaç. Yamaç. Konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok.
Yamaç saçmalıyorsun.
Ben miyim saçmalığı? Hı? Ben sana güvendim ya. Sana geldim. O kadar yalnız kaldım ki bir tek sana geldim. Ama sen oyun oynadın benimle. Masallarınla, gözlerinle. Ha? <laughs> Ama ben kafama, sana inanan kafama. Ne olacaktı ki zaten onları seçecektim.
Ben kimseyi seçmedim.
Öyle mi? Çağatay kapında yatıyordu ya ben varken. Daha ben yanındayken Çağatay vardı.
Ya bunun Çağatay'la ne ilgisi var?
Var. Çok var. Senin ne istediğin belli. Bana o listede yer yok. Efsun.
Gerçekten ne dediğini bilmiyorsun.
Ya tamam. Bilmiyorum neyse ne. Uzak dur benden.
Senin için gelmedim zaten. Nehir bizi görmüş. Bana geldi. Çocuğu aldıracak.
Sen nereden bildin?
Eğer telefonunu açsaydın sana daha erken haber verebilirdim. Umarım geç kalmamışsındır.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben bir randevu almıştım saat 4'e.
Sizin isim neydi?
Nehir ben. Hamileliğe son vermek için. Çağla Hanım doktorum, yani kontrollerimi hep o yapıyordu.
Tamam, burada kendisi. Siz şöyle buyurun lütfen, Çağla Hanım sizi bekliyor.
Hı hı. Ne arıyorsun sen burada?
Yaptım.
Sana ne?
Yaptın mı?
Yaptım. Bundan sonra rahat olabilirsin. Canın kim ne isterse onunla takıl. Ayak bağı olacak hiçbir şey kalmadı. Ne ben, ne o. Yine de teşekkürler. Hiç değilse bu saatten sonra rüyalara inanmamak gerektiğini öğrettin bana.
Efendim?
O ses ne lan?
Ne oldu Salih? Niye aradın sen?
Hiç. Halini hatırını soracaktım da cevabımı aldım ben. Neredesin sen?
Boş ver. Vallahi Salih, boş ver.
Yamaç'cığım. Ben seni her türlü bulurum. Ha, işimi kolaylaştırırsan ne ala memleket. Değil mi canım?
Yatışına hayran. Tam bir rock'n'rollcu.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım? Öyle deniz havası. Şurada yolun orada bir araç var. İki tane de izbandut. Seni bekliyorlar, farkındasın değil mi?
Evet, kuyruklarım.
İyi. İndireyim o zaman, kurtul oğlum.
Aman Salih, hayır hayır. Durumlar başka, bilmiyorsun.
E anlat o zaman. Bilelim. Çözelim. Bir ölmüşle olmuşa çare yok. Biliyor.
Junior nasıl?
Ellerinden öper amcası. Bir yanamussuz. Yalnız yumruk atıp atıp kaçıyor. Biraz şerefsiz bir çocuk. Babasına çekmiş herhalde. Sen hayırdır, niye sordun Junior'ı? Rüyanda mı gördün yoksa?
Güzel bir şey değil mi?
Ne?
İnsanın çocuğunun olması.
Güzel. Lan bana bak. Yoksa Nehir. Ama evden gitti bugün.
Her şeyi mahvettim Salih. Yaktım, yıktım, parçaladım her şeyi. Çocuğum olacaktı. Ama yok. Toparlayamıyorum. Simsiyah her şey. Her şey simsiyah. Dokunduğum dalı kurutuyorum. İçindeki hayatı kurutuyorum. Babam, çocuğum.
Dur oğlum dur, geldim ben senin yanına.
Gelme Salih, gelme. Seni de görmesinler, gelme. Gelme.
Yamaç. Gel oğlum götüreyim seni ha buralardan. Biraz kafan dağılır, kendine gelirsin.
Yapamam ki. Gidecek yerim yok benim. Benim umudum kalmadı artık Salih.
Öyle deme babamın oğlu. Bak bir adamın çok güzel bir lafı var. Şöyle demişti. Oğlum, orman yanar, kül olur. Dersin ki bu topraktan bir daha hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey vermez bu toprak. Sonra bir yağmur yağar. Toprağın üzerindeki külü süpürür. Sonra yanmış, kül olmuş koca çınarın içinden bir tohum, bir filiz verir. İşte o filiz umuttur Yamaç. Umut olmadan yaşanmaz.
Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı kubbeli mavi bir liman. Beni o limana çıkaramazsın. Beni bekleme kaptan.
Dur öyle olmaz. Filmlerdeki gibi kucağımda sokacağım içeri.
Ay yapacak mısın bunu gerçekten?
Yapacağım tabii, gel.
Tamam hadi indir.
Oh. Kuş gibisin zaten, ne olacak ki? Şurayı açayım biraz hava alalım ya. Ne kadar güzel baksana, her yer düğün yeri gibi. Karaca ben mutluluğu seninle öğrendim. Başka bir dünyanın var olacağını seninle öğrendim. Seni o kadar seviyorum ki bir ömür el üstünde tutacağım, yemin ederim.
Ellerinde İdris Koçovalı'nın kanı var mı Azer? Bana doğruyu söyle. Hayrola?
Nasıl yani?
Yani bakıyorsun ya, ne oldu? Birine mi benzettin?
Allah Allah. Bakıyorum işte, ne var? Kötü mü?
Hı? Bakma, ben sevmem öyle şeyleri.
Hı mı? Anlatsana biraz.
Neyi?
Kendini. Birbirimizi hiç bilmiyoruz Nehir. Farkında mısın?
Yani valla bende çok bir şey yok ki. Baba Karacaahmet, anne Zincirlikuyu.
Allah rahmet eylesin. De biraz öncesini al canım. Ölmezsin.
Ölmüyoruz evet, bilinmekte ölmediğimiz. Tamam. Ne bilmek istiyorsun?
Kardeşin var mı mesela? Ne bileyim aile, abi, abla.
Yok. Aile ne demek bilmiyorum ben. Kardeşim vardı. Öldü. Benim yüzümden.
O ne demek?
6 yaşındaydı. Bizim de havuzluydu böyle evimiz. Kış. Böyle üstünde bir branda vardı yapraklar dökülmesin diye. Okullar tatil. Ben de işte 9'um o zaman. Bahçeye oynamaya çıktık. Sıkılıyorum çünkü ben evde. Ama annemden izinsiz çıktık tabii. Bir şey yok, top oynuyoruz. O vuruyor, ben koşup yakalıyorum falan derken nasıl becerdiyse öyle bir vurdu ki topa, top açtı çitleri, ormana gitti. Ben koştum, yetişmeye çalıştım ama yetişemedim. Bayırdan düştü. Böyle dedim inip alırım ama yapraklar ıslak, kaydım, paldır küldür ben de bayırın dibine. <laughs> Görsen her yerim sırılsıklam. Dizlerim kanamış, böyle ağzım yüzüm çamur içinde. Ama aldım topu. Ağlaya ağlaya yukarı çıktım. Bir baktım Cem havuzda. Oyuncak bebek gibi. Nasıl oldu? Düştü mü? Ne zaman? Yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Annemin gelip suya atlayışını hatırlıyorum o kadar. Bu sadece başlangıçmış. Benim lanetimin başlangıcı. Hani demiştim ya sana. Senin o geçtiğin yolların asfaltını kim döktü delikanlı diye. Yalan değildi o.
Yaraları sarmak kolay değil Nehir. Ama bir şekilde bir araya geldiysek bir sebebi vardır. Belki de beraber sararız bu yaraları.
Zor o dediğin işler. Zor.
Ama imkansız değil. Umudumuz var. Hı? Öyle mi? Neredeyim lan ben? Ne oluyor ya? Neredeyim lan ben? Ne oluyor ya?
Yatışına hayran. Tam bir rock'n'rollcu.
Ne yapıyorsun burada?
Yolun başında bir araç var. İki tane de izbandut. Seni bekliyorlar, farkındasın değil mi?
Hı hı. Kuyruklarım.
Güvenlik tedbirlerini arttırın. Kulkan neredeyse bulun çıkarın. Koruma altına alın. Çağatay'a da haber salın. Dikkatli olsun.
Emredersiniz. İletiyorum hemen.
Aşağı in. Geç direksiyona.
Ne oldu?
Kardeşlerinden biri geldi, konuşuyorlar.
Burada olduğumuzu bilsin.
Bugün daha fazla uğraşamam seninle.
Doğru. Bu iş çok uzadı. Beni daha fazla uğraştırma, geç. Bak, bu senin son şansın. Eğer acele etmezsen yaşayanların kadar ölmüşlerini de kaybedeceksin. Geç.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun lan oğlum sen?
Akın bugün bana dedi ki, babaanne, işlediği suçu bilmeyene ceza kesmek hak mıdır?
O ne demek?
Sen bu adamın kim olduğunu biliyor musun? Hepimiz sana neden karşıyız biliyor musun?
Düşmanımız.
Neden peki?
Kemal abi.
Biraz sonra karısı olacağın, ömür boyu koynunda yatacağın adamın ellerinde İdris Koçovalı'nın kanı var. Şimdi sen bile bile nikahta evet dersen, hayır kızım, seni hiç affetmeyeceğim.
Bundan sonrasını sen bilirsin. Çok güzel bir gelin olmuşsun.